Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 14 Ağustos Pazartesi Bursa At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi de abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, Bursa tahminlerime geçmeden evvel bugünkü koşularla ilgili bir İstanbul'da birinci altılı ganyanı da yakaladık. İkinci altılı ganyanı da yakaladık. Bir para alamadık arkadaşlar. Bir para vermedi. İzmir'de ise ikinci altılı ganyanı yakaladık. 776 TL verdi. En azından bir cep harçlığıdır. Bulan arkadaşlar tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Başarı oranımız %95. Yalnız İstanbul'da umduğumuzu bulamadık. Bir para alamadık arkadaşlar. Altılı ganyanı her ne kadar yakaladıysak da bir para vermedi. İzmir'de ise en azından bir cep harçlığı aldık. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, yarın Bursa'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 1700 metre çim. Arkadaşlar, burada ilk atım 2 numara Akış. Kadir Tokaçoğlu. Takip atımdır. Aradan sonra bir yarış gördü. Riski seven arkadaşlarımız 2 numara Akış'ı banko olarak değerlendirebilir. Daha sonra 3 numara Eser. Yaşlı Kurt Muhammed Bir Bilgin'le. Daha sonra 5 numara Kafa Kıran Kaan Gökçe'le. 9 numara Silahlı Nevzat Avcı'yla. 1 numara Editör. Ve son olarak da 11 numara Belgabat diyeceğim Cemal Pasu'yla. 2, 3, 5, 9, 1 ve 11 dedik. Ben bu 2 numara Akış'a da arkadaşlar takip atımda güveniyorum. Riski seven arkadaşlarımız banko olarak değerlendirebilir.
Saat 2.30'da ikinci koşu, birinci altılayan ikinci ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar 4 numara Kızıl Gezegen Mustafa Çiçek'le alternatif bankumdur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız 4 numara Kızıl Gezegeni bank olarak değerlendirebilir. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 7 numara Seçer Han Yunus Emre Yüksel'le. Daha sonra 2 numara Güçlü Prens Kadir Tokaçoğlu'yla. 4 alternatif bankumuzdur. Rakip öncelik rakipleri 7 2. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 11 numara Mrs. Tekin Alican İnci'yle, 5 numara Murlisan Oğuz Eren'le ve takip atımı olan her ne kadar 91 günlük bir arası olsa bir dinçlik yarış yapabilir. 4 numara Can Arkadaş diyeceğim. Saat 3'te 3. koşu 1. altılayan 3. ayağıdır. Şartlı 3, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar burada 2 numara Şen Ümit Cem Altun'a alternatif bankumdur. Bu Nurettin Şen'in kendi tayıdır. A Platin indirimine gitmişler. Kendisi bilmemiş, Cem Altun'u bindirmişler arkadaşlar. Takip atımdır. Bundan 10 gün evvel de güzel de koştu arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Burada 3 numara makul olmamış olsaydı ben sizlere direkt bank olarak önerecektim. Makul'da kaçak bir safkan. 72 günlük bir arası var. Çıktığı gibi bitirebilir arkadaşlar. Ondan dolayı alternatif bankumdur. 2 numara Şen Ümit. Bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşımıza 2 tane rakip önereceğim. Önceliği 3 numara Makul. Daha sonra 4 numara Kırlay'ı Nurettin Şen'le değerlendirebilirsiniz. Saat 3.30'da 4. koşu. İkinci altılı başlar. Birinci altılı dördüncü ayağıdır. Şartlı 3. 3 yaşlı Araplar 1400 metre çim. Arkadaşlar riski burada aldı. Yalnız birinci altılı üzerinde bankumuzdur. İkinci altılı üzerinde ise alternatif bankumuzdur. Kimdir bu tay? 4 numara Maden Dağı. Akın Sözen'le. Birinci altılı üzerinde 4 numara Maden Dağı bankumuzdur. Yalnız ikinci altılı üzerinde ise alternatif bankumdur. Rakipleri 3 numara Bazilo Onur Yıldız'la. 2 numara Nihavent Kadir Tokaçoğlu'la.
7 numara Enna Gör Nevzat Avcı'yla ve son olarak 8 numara Soprano diyeceğim Mustafa Çiçek'le. 4 numara Maden Dağı birinci altılı gayanın üzerinde bankomuzdur. İkinci altılı gayanın üzerinde alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Rakipleri 2, 3, 7, 8'di. Saat 4'te 5. koşu. Handikap 15. 4'te yukarı Araplar. 2 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 2 numara Akşam Meltem Cem Altun'la. Bu tay el değiştirdi. Kurtelerin taydı. 2 numara Akşam Meltem'e. Daha sonra 12 numara Afabet takip atımdır. Alican İnci'yle. 12 ile 1 ekür koşar. 2, 12 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız için bir çizgi çekelim. Önceliği 7 numara Ağdaşlı Gökhan Bektaş'la. Daha sonra 4 numara Calibetay Nevzat Avcı'yla. 3 numara Rüzgar Soy Cemal Paso'yla. 6 numara Semboltay Muhammed Mir Bilgin'le ve son olarak 8 numara Can'ın Gülü diyeceğim Çetin Ok'la. 2, 12 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız 7, 4, 3, 6 ve 8'i değerlendirebilir. Bir su molası verelim arkadaşlar. Kusura bakmayasınız arkadaşlar. Saat 4.30'da 6. koşu. Birinci altılayan son ayağıdır. Şartlı 4, 3 ve yukarı. İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar 5 numara Grand Tracer Akın Sözsen'le alternatif bakımdır. Bu taya da güveniyor. 5 numara Grand Tracer Akın Sözen'le alternatif bakımdır. Güvenmeyen arkadaşlarımıza önceliği bir çizgi çekelim. Şen Akyüz 6 numara Nurettin Şen'le. 5 alternatif bakımdır. Önce rakibi 6 dik. Bir çizgi daha çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 3 numara Perşin Prens Mustafa Çiçek'le ve 2 numara Daisy Nevzat Avcı'yla değerlendirebilirsiniz. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. 5 numaraya da güveniyorum.
Saat 7'de, pardon özür dilerim arkadaşlar, saat 5'te 7. koşu kısa vade altı 4 yaşlı Araplar 1300 metre çim. Arkadaşlar ikinci altılı yer üzerinde riski burada aldım. 5 numara Grand Treasure mı, 3 numara Kıvılcım Kız mı? Hem orası çok gittim geldim. Ben kalemi 3 numara Kıvılcım Kız'a kırdım. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez. Şayet ki 6. koşudaki Grand Treasure'ı tek atan arkadaşlarımız, Kıvılcım Kız'a güvenen arkadaşlarımız önceliği 7 numara <clears throat> pardon özür dilerim arkadaşlar, Dilan Kız'ı muhakkak değerlendirir. Yalnız ikinci altılı yerin üzerinde 3 numara Kıvılcım Kız kurgu bankomuzdur. Saat 5.30'da 8. koşu kısa vade altı 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre çim. Arkadaşlar 3 numara Color of Light Nevzat Avcı'yla alternatif bankomdur. Her ne kadar çimde pek bir başarısı olmasa da bu tay takip atımdır. El değiştirdi. Yeni liglerinde bundan 9 güne ve koşu yarışta ilk birinciliğini aldı arkadaşlar. Color of Light alternatif banko diyeceğim arkadaşlar. Önce rakibi 5 numara Strips of Iron diyeceğim. Akın Sözen'le. 3 alternatif bankomdur. Önce rakibi 5'tir. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 4 numara Run for Happiness Mehmet Bir Bilgin'le ve 6 numara Final Drive'i Mertcan Çelik'le değerlendirebilirsiniz. Gelelim kapanışa. Saat 6'da 9. koşu. İkinci altılayan son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar buradaki atın 4 numara Can Gündüz Oğuz Eren'le. Daha sonra 5 numara Demir Sement Nevzat Avcı'yla. Arkadaşlar bu iki safkan 4-5 orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir ünlü arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 3 numara Berram Kale Yunus Emre Yüksel'le. 1 numara Altolga Ersan Çelik'le ilk kez koşacak olsa da çalışmaları hoşuma gitti. Daha sonra 6 numara Eski Toprak Eren Dursun Ökten'le 6 ile 9 ekürü koşar. 7 numara Garipler Bey'i Ve son olarak da 8 numara Halit Bey diyeceğim Sezer Çelik'le. 4-5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1, 3, 6, 7 ve 8'i değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şanssız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.